Bayram sabahından hepinize günaydınlar. Tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutluyor, sevdiklerinizle mutlu bir bayram geçirmenizi diliyoruz. Bayram tadında bir pazar sürpriziyle karşınızdayız. Programa ünlülerden haberlerle başlıyoruz.
Magazin dünyası renkli bir haftayı geride bıraktı. İşte ünlüler dünyasından son gelişmeleri derlediğimiz haber turumuz sizlerle. Dilara Aksüyek'i Bebek'te görüntülüyoruz. Hazır yaz gelmişken tatil planlarını soralım güzel oyuncuya.
Yazın birkaç tatil planımız var şimdilik. Birçok yakın arkadaşımla ufak böyle bir Alaçatı yapacağız yine. Bir babamların yanına gideceğim. Onları çok özledim İzmir'e. Onun haricinde böyle küçük küçük belki bir yurt dışı olur. İş durumlarımıza göre ayarlayacağız.
Toyga Nabanoğlu, Seda Akman, Aslı Bekiroğlu, Altan Erkekli, Gonca Gül Sunar, Yeşim Dalgıçer, Rüya Coriç, Hakan Bilgin, Şiva Behrouzfar gibi isimlerin yer aldığı Veda Partisi filminin basın toplantısındayız. Toyga Nabanoğlu filme dair ufak tüyolar verdi.
Parti lideriyim. Ee, eşiyim Seda Hanım'ın. Ee, böyle bir kumpasın içine kendim kumpas kuracağımı düşünürken ben düşüyorum kumpasa. Ee, güzel, heyecanlı, sürükleyici, eğlenceli bir film. Hanımefendilere e, daha fazla bir mesai harcadılar hanımefendiler.
Seda Akman ve Aslı Bekiroğlu da filme dair merak edilenleri anlattı. Seda Akman filmi anlatırken Toyga Nabanoğlu böyle takıldı güzel oyuncuya.
Ufuk e, bana teklifi götürdüğünde ben de çok mutlu oldum. Benim için de farklı bir deneyim oldu böyle bir projede yer almak. E, ben de parti liderinin eşiyim. E, aslında yine çok güçlü, e, işinin başında e, dinamik bir kadın.
Film hakkında söylenecek pek bir şey kalmadı. Seda Hanım anlattı zaten.
Ben zaten her şeyi söyledim.
<laughs> E, karakterimden bahsedebilirim biraz. Benim için değişik oldu çünkü genelde ben Seda'nın aksine hep komedi ve romantik komedi tadında işlerde oynuyorum. Gene öyle bir iş fakat benim karakterim daha böyle huysuz ve suratsız bir karakter. O yeni oldu benim için. Setimiz de çok keyifliydi. Biz çok eğlendik kızlar olarak.
Hande Yener yeni şarkısı Ben Senin Delinim'i sevenleriyle paylaştı. Çekimleri Köln ve Amsterdam'da dört günde tamamlanan klip çok beğenildi.
Uzadı uzadı bu konu bende kapanmadı. Neler yaşandı içim seni hiç bırakmadı. Ben deydin hiç gitmedin, ben bittim sen bitmedin.
Soner Olgun yeni teklisi Bir Damlacık Aşkın Yeter'in klibini sevenlerinin beğenisine sundu.
Kollarıma alsam seni, sıkı sıkı sarsam seni, alev alev dudakların.
İstanbul'da sahne alan Ersay Üner şarkılarıyla sevenlerine unutulmaz bir gece yaşattı.
Fenerbahçe Kulübü'nde bir kez daha başkanlık koltuğuna oturan Ali Koç için düzenlenen kutlamalarda taraftarlar Selami Şahin'in unutulmaz eseri Gitme Sana Muhtacım şarkısını söyledi. Selami Şahin sosyal medya hesabından Fenerbahçe taraftarlarına ve Ali Koç'a bu hafta sonu gerçekleşen kongrede Gitme Sana Muhtacım eserimi hep bir ağızla söyleyen Fenerbahçe taraftarlarına çok teşekkür ediyor. Yeniden başkanlığa seçilen sevgili Ali Koç'u tebrik ediyorum. Eserim sizin duygularınıza yoldaş olduysa ne mutlu bana. Çok mutlu oldum yorumunu yaptı. Emre Kaya Bursa Gençlik Festivali'nde sahneye çıktı. Başarılı popçu şarkılarına eşlik eden muhteşem kalabalığı doyasıya eğlendirerek konserinin finalini yaptı. Mehmet Ali Erbil oğlu Ali Sadi'nin mezuniyet töreninde eski eşi Tuğba Coşkun'la bir araya geldi. Ünlü şovmen oğlunun düğününü görmeyi de istediğini söyledi.
Çok güzel bir duygu ya. Yeri geldi. Biz de öyleydi. Şimdi onların bu mutlu gününü paylaşmak çok önemli. Sağlıklı. İleride inşallah onlar da çocuklarının böyle özel günlerini görürler. Sünnetini de gördüm. Şimdi mezuniyeti kısmet. İnşallah Allah düğününü de kısmet eder.
Burcu Kıratlı, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Çocuk Romatoloji Kliniğinde tedavileri devam eden çocuklara bayram hediyesi verdi.
İnşallah beğenirsiniz. Allah Allah.
Gerçekleşen etkinlikte çocuklarla bir araya gelmenin mutluluğunu yaşayan Burcu Kıratlı duygularını şu sözlerle dile getirdi.
Çocukların gözündeki o parlamayı görmek zaten beni o kadar mutlu etti ki. Yani ruhumun beslendiği bir gün yaşıyorum. Buna vesile olan hocamıza da çok teşekkür ederim. Sizlere de çok teşekkür ederim. Yani onların mutluluğu tarif edilebilecek bir şey değil zaten. O yüzden bir bayram hediyesi vermek istedik biz hep beraber. İnşallah onlar da mutlu olmuşlar.
Şükrü Özyıldız'ı İstanbul gecelerinde trafikte görüntülüyoruz. Sevgilisi Sibil Çetinkaya ile kış aylarında bol bol tatil yaptı yakışıklı oyuncu. Peki yaz tatili için planlar yapıldı mı?
Vallahi şu an için bilmiyorum. Bakalım spontane gelişecek bir şeyler.
Evliliğe geliyor konu. Bu yaz Şükrü Özyıldız ve Sibil Çetinkaya çiftinin düğününü görebilecek miyiz?
Çok seviyorsunuz bu soruları. <laughs> Çok çok seviyorsunuz bu konuyu deşmeyi.
Sizce gider mi? <laughs> Sizce gider mi? Sizin yorumunuz nedir?
Ee, biz bu yorumları kendi aramızda e, yapalım. Olur mu?
Dünyanın en çok sevilen tenoru Andrea Bocelli'nin İstanbul'da verdiği stadyum konseri unutulmaz görüntülere sahne oldu. Bocelli'nin beş kez bis yaptığı konseri otuz bin kişi izledi. Zeynep Bastık Almanya'nın Münih kentinde sahne aldı. Güzel şarkıcının yağışlı bir havaya denk gelen konserinde dinleyicileri yağmura rağmen yalnız bırakmadı kendisini. beş bin kişinin katıldığı konserde Zeynep Bastık sahne performansı, hit şarkıları ve danslarıyla eğlenceyi zirveye çıkardı.
Biz onlardan hoşlandık, hoşlandık, hoşlandık. Şimdi niye zorlandık?